Ahmet Reis kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ahmet.
Benim adım Erdem.
Bugün sizlerle, onun adı Bertu.
Benim adım Bertu.
Bugün sizlerle birlikte kitsiz Hunger Games çekeceğiz arkadaşlar.
Ee, Bertu kanalımıza yeni katıldı.
Katıldı değil de katılabilirim.
Katılacak. Katılabilir.
Bir aksilik çıkmaz.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Evet. Ee, onun size söyleyecek şeyleri var. Yani kat, kat, kanala gelirse neler yapar, ne çeker falan.
Arkadaşlar ben sözünü kestim ama Erdem.
Yok.
Ee, şimdi Logitech G yirmi yedi direksiyon setim var arkadaşlar. Ben ben kanala gelirsem yani intro falan ayarlayacağım. Direksiyon setiyle Logitech G yirmi yedi direksiyon setiyle Euro Truck Simulator multiplayer oynayacağım. Ee, böyle şey nasıl desem, nasıl yapacağım biliyor musunuz? Ayarlayacağım şeyleri. Hiçbir şey alamadım.
Aldım.
Böyle aldın mı? Ha, havuç almışsın da nedir o ya? G T A beş çekeceğim.
Bu arkadaş
G T A dört online çekeceğiz Erdem'le.
arkadaşlar mouse tutukluk ediyor. Hack falan kullanmıyoruz. O yüzden ara sıra vuruyor. Yanlış anlamayın. Hack kullanmıyoruz. Zaten bunu hack kullanmam.
İndir onu hemen. İndirdin onu, indirdin.
Evet. Allah Allah Allah.
Vallahi indiremedim var. Kafam keserim. Yok.
Ama bu niye böyle kasıyor lan?
Lafın gelişi diyorum, anlamayın. Yanlış anlamayın.
Oha.
Lag var, lag var.
Adam zırh giydi oğlum, yandım.
Yanmadım. Kaçırdığına göre ezik. Kaçtığına göre canaz.
Biz de al, havuçla vuruyoruz ya.
Havuç yedim, hiçbir şey olmadı.
Aynen ha. Altın havuç şurada. Se Aa, indir şunu da artık. Oha bir vurdum.
Altına aç, açlığı gideriyor.
Oğlum adam bir indir ya.
Kılıç bulur şimdi.
Kılıç alacak oradan. Oğlum insene ya.
Bayağı vurdum ona. Oğlum bak oluyor lan.
Bak bunlar sanki hack var ha. Bana öyle geldi. Adama kaç kez vurdum.
Neyse bırak oğlum onun peşini.
Bu muydu?
Hayır o değildi. Kaç kaç. Onu öldür.
Oğlum kaçsana ya.
Oğlum
Şu.
Önce şu.
koşma tuşunu değiştirmişsin.
Ne değiştirmesi bu?
Ha onunla koş. Ha onunla mı koşuyor?
Ya lan şey, son önce launcher da değişiyor.
Kaçıyor koş. Sen, sen bırak onun peşini ya. Git odalara bak. Chest mest var mı adam? Adam korkudan ona da bakamadı.
Heh.
Heh. Adam oha ya.
Bomboş.
O boşsa diğer oradakiler de boş çünkü.
<laughs>
O yüzden ben çünkü bak Golden Carrot aç, acıkmayı engelliyor. Yani daha geç acıkıyorsun diğer şeylere göre.
Eh.
Şöyle biraz bakın.
Adam almıştır ya. Ananı. Kaç geri kaç. Geri.
Arkamda mılar?
Bas F beşe.
Lan.
İptal.
Twitch yayını.
Aha.
Erdem ama
Canlı yayın, canlı yayın yapabiliriz istesek.
Yaparız.
yapmaya gerek yok ki.
Ya yapalım mı? Sonra ama
Kim?
Şu an videodayız ha, farkında mısınız?
geliştiğimizde biraz daha. Biliyorum. Oğlum hiç tehlikeye girme bence, kenardan git. Öleceğim mi öleceğim şimdi.
Ama ne oldu sana, hiç macera olmadı videoda, biraz macera eklemek istiyorum da.
<laughs> Yani kenardan gitmek çok büyük bir macera Fuat.
Aynen öyle.
E biri vursa uçacağım aşağıda, risk alıyorum.
E, risk aldığımda da video batıyor da Fuat.
E, video battığı zaman da atmıyoruz da.
Ya o kaç tane çektik? Bık, bıktık da biz de.
Yani biraz da öyle oldu. Burada parkur var. Yemin ederim korktum. <laughs>
Ödüm patladı lan, bu ne amına. Affedersiniz. Ya, oğlum bu neydi lan? Hakikaten ne bu?
Texture pack'in bir şeyleri galiba.
Bilmiyorum da. Tespit'le alakası yok.
Yok yok. Bir hayvan var ama.
Hayvan değil, şeyin sesi bu ya.
Ne? Gaz.
Ha, Ghast'ın sesi.
Lan.
O bu da hangi tuşla eğiliyor?
Ne bileyim.
Shift shift shift.
Şunu kırabiliyor muyuz? Ah.
De.
Şurada atlamam değil mi? Çok zor oluyor ama şuraya atlayabilirim.
Şuna direkt atladı.
Oha ama ya.
Oha ya ama. Bekle de chestler yenilenecek. Nasıl olsa.
Ama o zaman deathmatch'e çok az kalmış olacak. Daha yaşayan haraçla on beş kişi daha var.
Yani onda.
Aa!
Bir, bir kalbin gitsin. Giden olsun yani. Bir kalp olsun değil mi?
O kadar uğraştıktan sonra chest'in boş çıkması beni çok üzdü.
Allah. <laughs>
Oğlum hiçbir eşyamız yok ya.
Aynen ona.
Resmen bomboş bir şeyiz yani.
Ama bir de bug oldu, lag oluyor. Şurada bir şey vardı.
Laga giriyor. Baga giriyor oyun bazen.
Kesin almışlardır.
Burada bir de adam bana pusmuşlardı şimdi burada. Yani öyle beddua etme lütfen.
Se seni şom ağzını açtın da geçen daha demin ne oldu bize görmedin galiba.
<laughs> Yani. Yani.
Açtı şom ağzını, şey döküldü yere. Şey işte kaşık çıktı.
<laughs> Ben açmıştım akşam ağzımı o zaman.
Abi Allah'ım ya.
Aa, Ender incisi çıktı. O, o değil, kaçmak için.
Aynen. Ay şey yarayacak yarayacak sana.
Kesin zehirleneceğim. Aa, zehirlenmedim. Yaptığınız iç, iç mi?
İş midir?
İç evet. İş midir o da? İç midir dedim.
Arkadaşlar dilim dönmüyor.
Dilini.
Oğlum Ender incisi benim kaçmak için çok güzel. Elimde tutayım oğlum, belki adam gelir melir.
O adam bence elinde tutma. Şu adam görür seni.
Ben yanlışlıkla atarım. Endişi görse ne olur oğlum, direkt atacağım kendimi.
Adam
<laughs>
Kesin şuralarda chest var.
almak için seni keser.
Keserken işte ben atacağım da Ender Pearl'ü açacağım kaçmak için.
Ya direkt şey yaptı.
Direkt yani yana kaydırırsın. Sen boş olduğunu görür, seninle uğraşmaz.
Evet öyle ilk başta item giymek de çok kötü.
O şuradan gitsen orada gidebilir miyiz oraya?
Orada köprüler var. Şu köprülerden bir seyahat edeyim. O köprüyü almadık değil mi onu?
Hı hı. Bu başka köprü. Lan.
Yalnız bu map de çok karışıkmış ha.
Hı.
O geldiğimiz yolu...
Keşke bil, map'i bilsem çok iyi olurdu ha.
Aha.
Bu bizim geldiğimiz yer değil mi? Yok değil.
Bence öyle.
Değil.
O şu çok risk aldım. Orada bir uçsam var ya.
Ora bence. Değil de da.
Heh.
Ana bir şey geldi ders.
Yerde item buldum.
Ha.
Biri öldürmüş, birbirini öldürmüş.
Ben de dedim niye ne geldi sana? Biri geliyor.
Biri daha var. Oğlum şu oyun sesini kıssak mı ya?
Sesi kız sessiz.
Strese giriyorum oğlum.
Müziği kapa. Müziği kapa bence. Açıktasın oğlum, gören gö alır seni.
Oğlum strese girdim yemin ediyorum.
Oğlum zırh niye giydin? Diyorum bana zırh giymek ilk başta kötü.
Ama o, şu yanında adam görüyor musun etraf? Etraf adam Ender Pearl. Aa adam. İsim gibi bir şey gördüm sanki. Bir de adam bir an çıkarıp direkt Ender Pearl atacağım. Zehirli patates de.
Ne yaptın lan? Attın ha.
Evet niye? Zehirli patates ne yapacağım? Zehirleyecek beni.
Çok güzel bir fikrim vardı ama.
Keşke ağaç kesilse. Şeydeki gibi.
Lütfen.
Ah.
Hypixel'deki gibi.
O zaten şey olmaz.
Burada adam var. Kesin.
O bir aa köy var. Köye gitmesem mi? Bence risk alayım mı?
Git git ya.
Gitme.
Ama Ender Pearl var. Olmazsa uçarım da.
Köylü möylü.
O olmazsa şu Deathmatch'e kalsam ne yazar oğlum?
Deathmatch'e kalacağım bence.
Yenemem ki ya.
Ellemeyen canlıları.
Ne?
E, ama bırakırım onlar kavga eder. Belki şansım olursa böyle yarım kalbi kalır bir el vuruşla.
Ha.
Oğlum bak eğer bir şey olsa direkt önce... Aha. Ben hiç bulaşmayayım onlara. Ben onlara hiç bulaşmayayım.
Kaç.
Arkadaşlar size takılır. Geliyor geliyor geliyor.
Gel Ender portalı at.
Ay.
At! Çabuk at! Lan oğlum!
Oğlum.
Ender portalı at! Lan!
Uçur beni Ender Pearl.
Ender.
Ha. Bayağı gitti.
Uh, ödüm patladı lan.
Burada pusayım.
O gidiyor.
Allah cezanı ver.
Oğlum niye durdun orada?
Ya ağacın oraya saklanacaktım.
Hiç saklanma, kaç. Su olsa da su olsa da atlasan ona.
Oğlum nereden kaçacağım? Yol mu var?
Yok ki.
Ay kıçım. Kıçım girdi terbiyesiz.
<laughs>
Ya kıçıma niye vuruyorsun lan?
Ver şunu ver.
Kıracağım kafanı gözünü.
<laughs>
Kıçıma kıçıma vuruyor ya.
Şerefsiz herif.
Hadi bay bay, abone olmayı unutmayın.
Sanki sanki yayınlayacağız.
Bunu atıyoruz.